Evet, şimdi bir Thevenin eşdeğer devresini kuracağız. Bunun için gerekli olan malzemeler doğru akım kaynağı, bir de direnç. Öncelikle malzemelerimizi ayarlayalım. Bundan bir batarya seçelim. Bir de direncimizi alalım. Şimdi yavaştan devreyi kuralım. Buraya batarya, buralara direnç. Şunu döndürelim. Bunları bağlayalım. Bunu R L olarak değiştirelim. Değişken direnç. Şunu da R iki olarak değiştirelim. Ve şimdi tabii ki de akım ve gerilim ölçmek için de voltmetre ile ampermetre lazım. Buradan D C voltmetreye seçelim. Hatta, hatta şunu aşağı çekelim. Şöyle daha düzgün bir bağlantı kuralım. Tamamdır. Bir de ampermetre seçelim. Voltmetreyi de paralel olarak bağlıyoruz. Şimdi değerleri girelim yavaştan. üç nokta üç K. Bu da üç nokta üç K olacak. Kaynakta beş volt. Bunu da miliamper diye değiştirelim daha detaylı görebilmek için. Bunu da föyde istendiği gibi dört yüz yetmişten başlatalım. Şimdi simülasyonu çalıştırabiliriz. Evet, sıfır nokta yetmiş bir miliamper, sıfır nokta otuz üç volt. Şimdi bunu değiştirelim. Sıradaki ohm değeri olan bini yazalım. Görüldüğü gibi yük akımı azaldı ama yük gerilimi arttı. Hatta sıradakini de yazalım. üç bin beş yüz ohm. Mesela sıfır nokta beş miliamper, bir nokta yetmiş üç volt. Yani akım azalmaya devam ediyor ama gerilim artıyor. Bir de e, P max'ın ulaştığı değeri ayarlayalım. altı bin beş yüz ohm'da güç e, maksimum güce ulaşıyor. Maksimum güçleri amper ve volt değerleri de bu şekilde olmuş oldu.